Sağ olun. Arkadaşlarımız da bu konuda emek sarf ettiler.
Kızılay Mahallesi dokunulması gereken bir yer.
Sizin beklentilerinizi karşılayacak şekilde, halkın beklentisini karşılayacak şekilde çalışma yapıyoruz.
Gerçekten. İnşallah. İnşallah. Olur.
Siz istemedikten sonra biz hiçbir yeri ne yıkarız ne yaparız.
Biz de seviniriz.
Önce halk isteyecek.
Başkanım, kimse parseli bazında inşaat hakkı elde etmiyor. İmar buradaki
Sadece
hayatında.
İmar olmadığı için doğal gaz bağlama olasılığı yok ama biz şimdi burayı değişime gideceğiz.
Evet.
Değiştirdiğimiz zaman Kızılay'da hangi sokakta ne hak varsa burada da olacak. Sonra halkın beklentisini dinleyeceğim.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlarımız çalışacak, Büyükşehir'den onaylayacak, meclisten geçireceğiz, hareket edeceğiz. Hiç zaman kaybına tahammülüm yok.
Ben küçüklüğümde yapıldı burası. Arkadaki bina daha eski ama o çöktü, çatısı çöktü oranın. Yıkıldı yani arka sokakta onun kapı. Şey karşıda diyorum o şey karşıda hep zaten şey tamam. Kızlar sizin personeliniz. Tamam.